Merhaba arkadaşlar. Bugün Fen Bilimleri dersinde Yer Kabuğu ve Dünyamızın Hareketleri 1. Ünite Ölçme ve Değerlendirme çalışmalarını birlikte yapacağız. Konumuzu doğru anlamış mıyız, anlamamış mıyız? Gelin birlikte sorulara cevap vererek kendimizi değerlendirmeye çalışalım. A'ya bakarak başlayacağız. Önce okuyalım. Aşağıda verilen ifadeleri soldan başlayarak okuyalım. Okuduğumuz ifadenin doğru mu yoksa yanlış mı olduğunu karar verelim. Verdiğimiz kararı gösteren yol boyunca ilerleyelim. Sonuçta hangi çıkıştan çıkmamız gerektiğini işaretleyelim. Ne yapacağız? Soruları cevaplamaya başlayacağız birinci sorudan itibaren. Doğruysa D, yanlışsa Y'yi seçeceğiz. Böylece hangi yoldan gitmemiz gerektiğine karar vereceğiz. Böylece önümüze çıkan sorular karşısında doğruluğuna yanlışlığına göre çıkışımızı bulmaya çalışacağız. Hadi bakalım çıkışımız neredeymiş? 1. Dünya kendi çevresinde dönerken güneş çevresinde de dolanır. Doğru mu yanlış mı? Evet, doğru. Ne demiştik? Dünya kendi etrafında döner ancak güneş çevresinde dolanır. Dolanmak başka bir nesnenin etrafında olan bir eylemdir. Dönmek ise kendi etrafında. O yüzden doğru diyoruz. Doğruyu seçtiğimize göre yolumuz nasıl olmalı? İşte böyle. Böylece ikinci soruya gelmiş olduk. 2. Dünyanın güneş çevresinde dönüşü bir gün sürer. Dünyanın güneşin çevresinde dönmesi bir gün mü sürer? Hayır. Birincisi dünyanın güneşin çevresinde dönüşü değil, dolanmasıdır. İkincisi, dünya güneşin etrafında 365 gün 6 saatte dolanır. Bu durumda cevabımız yanlıştır. O zaman yolumuz 5'e çıkıyor. O zaman 5. sorumuzu okuyalım. Bir gün 24 saattir. Doğru mu yanlış mı? Kesinlikle doğru. Bir gün 24 saattir. Böylece çıkışımızı bulmuş olduk. Neresiymiş çıkışımız? 3. kapı. Doğru çıkış. Diğerleri yanlış. Devam edelim. B. Aşağıdaki kutuların içini dünyanın dönme ve dolanma hareketleri hakkında öğrendiğimiz bilgilere göre dolduralım. Şimdi dünyanın dönme hareketi var. Bir de dünyanın dolanma hareketi var. Dünyanın dönme hareketi nerede? Kendi etrafındaydı. Böylece yazalım. Kendi etrafında. Peki dünyanın dolanma hareketi nerede? Güneş etrafında. Güzel. Tekrar bu şekilde kıyaslayarak gideceğiz. Dünyanın dönme hareketi kendi etrafında ne kadar sürede tamamlıyordu? 24 saatte.
Tamamlar. Şöyle kısaca yazacağım. Güneşin etrafında dolanma hareketini ise 365 gün 6 saatte tamamlar. Tamamlar yazmıyorum, siz anlayın. Dünyanın dönme hareketi sonucunda günler oluşur. Günler oluşur. Dünyanın dolanma hareketi sonucunda ise ne deriz? Yıl deriz. Yıllar oluşur. Peki dünyanın kendi etrafında dönme hareketi neyi oluşturur aynı zamanda? Gece ve gündüz. Dünyanın dolanma hareketi ise mevsimleri oluşturur. Evet, genel olarak dünyanın dönme hareketi ve dolanma hareketi arasındaki farkları hem karşılaştırdık hem de yazdık. Etkilerini de böylece anlamış olduk. Geçelim diğer sorumuza. C. Dünya ile Güneş, dünyanın hareketleri ile ilgili olarak kendi aralarında konuşuyor. Ne konuştuklarını tahmin ederek kutucukların içine yazalım. Dünya ile Güneş şunu konuşuyor olabilirler. Dünya, ben kendi etrafımda dönüşümü 24 saatte tamamlarım. Bu hareketim sonucu gece ve gündüz oluşur. Bu dönüşe bir gün denir diyebilir. Güneş de benim etrafımda dolanman 365 gün 6 saat sürer. Buna bir yıl denir. Mevsimler bu şekilde oluşur. Kusura bakmayın, yazım biraz çirkin oldu. Böyle bir konuşma geçiyor olabilir. Ben bunu sizin için metne dönüştüreyim. Evet, daha iyi okuyabilmeniz için bunu düz yazıya çevirdim. Buradan geçirebilirsiniz siz de. Geçelim Ç sorusuna. Ç. Aşağıda ilk harfleri verilen kelimelerden bir şiir yazalım. Neymiş harflerimiz? Dünya, bir yıl. Yazalım. Evet, ben bir şiir yazdım. Okuyacağım şimdi size. Dolanırım güneşin etrafında, üzerinden mevsimler geçer. Ne yaparsam yapayım, yörüngende zaman geçer. Aylar yılları kovalar, birbiri ardına biter. İlkbahar, sonbahar, kış, rüya gibi gelip geçer. Yaz mevsimi geldi mi, ılık bir rüzgar eser, laleler, sümbüller biter. Şiirimizi okuduk. Geçelim D'ye.
Aşağıdaki soruları okuyarak doğru olan seçeneği işaretleyelim. 1. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın kendi etrafındaki bir tam dönüşünün süresini vermektedir? Sorumuz neymiş? Dünyanın kendi etrafındaki bir tam dönüşünün süresini veriyordu. Kendi etrafında döndüğü zaman ne oluyordu? Bir gün. 2'ye bakalım. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın güneş etrafındaki bir tam dolanım süresini vermektedir? Zaten dünyanın kendi etrafındaki hareketi dönüştü. Güneş etrafındaki ise dolanımdı. Dolanım dediğine göre güneşin etrafındaki süreyi soruyor. Bir yıldı. D şıkkı. Devam edelim. 3. Aşağıdaki olaylardan hangisi dünyanın kendi etrafında dönmesinin bir sonucu değildir? Dünyanın kendi etrafında dönmesini soruyor. Gece ve gündüz, evet, dünyanın kendi etrafında dönmesiyle oluşuyor. Bir yılın oluşması, hayır, güneşin etrafında dolanımla gerçekleşiyor. Doğru cevabımız bu. Biz yine de diğerlerine bakalım. C, bir günün oluşması doğru. Güneşin gökyüzünde hareket ediyor görünmesi doğru. Demek ki cevabımız B'ymiş. 4'e bakalım. Dünyanın hareketleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Dünyanın hareketleri ile ilgili A. Güneş kendi çevresinde dönme hareketi yapar. Güneş de kendi çevresinde dönme hareketi yapar. Doğru. B. Dünya kendi çevresinde dönme hareketi yapar. Evet, doğru. C. Dünya güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. Evet, bu da doğru, dolanma hareketi yapıyor. D'ye bakalım. Dünya sabittir. Güneş dünyanın çevresinde dolanma hareketi yapar. Kesinlikle yanlış. Dünya sabit değildi. Güneşin etrafında dolanma hareketi yapıyordu. Tam tersi. Cevabımız D. 5'e bakalım. Önce soruyu okuyalım. Yukarıdaki bilgilerden hangileri doğrudur demiş. Demek ki doğruları bulacağız. Bakalım. 1. Dünya sadece gündüzleri güneş çevresinde döner. Sadece gündüzleri mi döner? Aslında dünya güneşin etrafında bir yıl boyunca döner. Zaten yanlış. Hemen eksiği koyduk. 2. Dünya geceleri ayın etrafında döner. Dünya geceleri ayın etrafında dönmez. Ay dünyanın etrafında döner. Bu da yanlış. 3'e bakalım. Dünya kendi etrafında dönerken aynı zamanda güneş etrafında da dolanır. Evet, kesinlikle doğru. Kendi etrafında döner, güneşin etrafında dolanır. Cevap yalnız 3. 6'ya bakalım. Aşağıdaki öğrencilerden hangisinin dünyanın hareketiyle ilgili söyledikleri doğrudur? Bakalım. A kişisi ne demiş? Dünyanın bir yüzü gündüzü yaşarken diğer yüzü de gündüzü yaşar. Hayır, yanlıştı. Dünyanın bir yüzü gündüzü yaşarsa diğeri geceyi yaşar. Maalesef bizimle değilsin.
B'ye bakalım. Dünya güneşin çevresini 2 yılda dolanır. Kesinlikle yanlış. Dünya güneşin çevresini 1 yılda dolanır. Zaten 1 yıl da buradan gelmektedir. C'ye bakalım. Dünyanın kendi çevresinde dönüşü ile gece ve gündüz oluşur. Evet, kesinlikle doğru. Gece gündüz dünyanın kendi çevresinde dönüşüyle ilgilidir. D'ye bakalım. Dünya sürekli değil, belli zamanlarda kendi çevresinde döner. Kesinlikle yanlış. Dünya sürekli kendi çevresinde döner. Bu yüzden sürekli gece gündüz tekrar tekrar oluşur. Doğru cevap C. 7'ye bakalım. Yukarıdaki özellikleri verilen madde aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım. 1. Kayaçları farklı yapan maddelerdir. 2. Doğal yollardan oluşan belli özellikteki katı maddelerdir. 3. Ayna, ampul gibi günlük yaşantımızın eşyaların yapımında kullanılır. Ne olabilir demiştik? Bunlar minerallerdi. Cevap A. 8. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Yer kabuğunda kayaç adı verilen maddeler bulunur. Doğru, yer kabuğunda kayaçlar bulunurdu. B. Madenler işlenerek pek çok alanda kullanılır. Kesinlikle doğru. C. Yer kabuğunun kalınlığı dünyanın her yerinde aynıdır. Bu yanlış. Neden? Dünyada kutuplarda daha dar, ekvatorda daha geniştir. Bu da hatta yer çekimini dahi etkileyen bir unsurdur. O yüzden C yanlıştır. Biz yine D'yi de okuyalım. Mineraller kayaçlar içinde bulunan maddelerdir. Evet, doğru. Zaten üstteki sorumuzda da bunu sormuştu. Cevap Ceyhan. 9. Yer altından çıkarılan madenler günlük yaşantımızda pek çok alanda kullanılır. Buna göre aşağıdaki bazı madenler ve bunların kullanım alanları eşleştirilerek verilmiştir. Bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Bakalım. A'ya bakalım. Maden demir. Kullanım alanı otomobil yapımında kullanılır. Evet, kullanılır. Demirden çelik elde edilir. Bu da oldukça fazla kullanılır. B. Bakır. Mutfak eşyalarının yapımında çok kullanılır. Evet, kesinlikle kullanılır. Birçok mutfak eşyası bakırdan yapılırdı. Özellikle eskiden. C. Alüminyum. Uçak yapımında. Evet, alüminyum hafif bir malzeme olduğu için uçması gereken uçak gibi malzemelerin yapımında kullanılır.
Taş kömürü inşaatların yapımında kullanılmaz. Taş kömürü bir yakıttır ve bu yakıt daha çok madenlerin işlenmesi için gerekli olan enerjinin elde edilmesinde kullanılır. O zaman yanlış. 10. Aşağıdakilerden hangisinden fosil oluşmaz? Bakalım. Kemik parçasından oluşurdu. Zaten anlatmıştık. Kulak parçası bir kıkırdak doku, yumuşak bir doku oluşur mu? Yumuşak dokulardan fosil oluşmaz, taşlaşamaz. Cevap Bursa ama biz diğer şıklara da bakalım. Boynuz, boynuzdan oluşabilir. Diş, dişten de oluşabilir, görebiliyoruz ama kulak gibi, yüz gibi, yanak gibi özellikle etlerin oluşturduğu vücut parçaları fosil oluşturmaz. 11. Kültürümüzde önemli bir yeri olan semah gösterisinde semazenler kendi etrafında dönüş hareketi yapar. Semazenlerin yaptığı bu hareket aşağıdaki cisimlerin hangisinin hareketine örnek verilebilir? Dünyanın kendi etrafındaki dönüşüne oldukça benzeyen bir hareket. Şıklarımızda bunu arayacağız. A. Dünyanın kendi etrafındaki dönüşüne. Zaten cevabımız A şıkkındaymış. Hemen bulduk. Evet, şimdi E'deyiz. Aşağıdaki madenlerin kullanım alanlarını boşluklara yazalım. Alüminyum madeni ne demiştik? Uçak sanayinde. Alüminyum oldukça hafif bir malzemedir ve uçakların da hafif olması istenir. Bu nedenle uçak sanayinde oldukça fazla kullanılır. Demir madeni birçok alanda kullanılır. Araba üretimi, inşaat ve benzeri birçok alanda kullanılabilir. Ama en çok araba ve inşaat sektörlerinde kullanılır. Altın madeni çok değerli bir madendir. Hem süs eşyası, aynı zamanda da bilgisayarlarda oldukça fazla kullanılır. Bilgisayar çiplerinde. Mermer madeni nerede kullanılır? İnşaatlarda kullanılır, evlerde kullanılır. Linyit madeni yakıt olarak kullanılır. Bor madeni birçok alanda kullanılır ama en çok bilinen özellikleri cam yapımında ve uçak sanayinde. Evet, Fen Bilimleri, Yer Kabuğu ve Dünyamızın Hareketleri 1. Ünite Ölçme ve Değerlendirme Çalışma sorularımızı çözdük. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.